Herkese merhaba. Bu videoda potasyum nitrit üretiminden ve genel olarak iyonik nitritlerden bahsedeceğim. Potasyum nitrit ve diğer iyonik nitritler oldukça toksik tuzlardır. Bununla birlikte D N A'ya kalıcı zarar verdiğini, yani mutasyona sebep olduğunu ve kalıtsal olarak aktarılabilecek sorunlara sebep olduğunu söyleyen çalışmalar da bulunur. Günlük hayatta et ürünlerinin kürlenmesinde kullanılır. Kullanılan miktar toksisitesinden dolayı oldukça azdır. Ayrıca nitrit tuzlarının ve alkil nitritlerin siyanüre karşı panzehir olarak kullanılma durumları vardır. Ve yine toksisitesinden dolayı doz ayarı çok önemlidir. Genelde nitrit ve nitrat birbirine karıştırılır. Nitrat tuzlarının toksisitesi düşüktür. Nitritler oldukça zehirlidir. Nitrat bir azot ve ona bağlı üç oksijenden oluşan bir anyondur. Nitrit bir azot ve ona bağlı iki oksijenden oluşan bir anyondur. Nitrat canlılık için temel bir azot kaynağıdır. Bu yüzden gübrelerde kullanılır. Nitrit potansiyel kanserojendir. Çoğu nitrat tuzu nitrit tuzlarına göre daha kararlıdır. Nitrit tuzları genel olarak nitrat tuzlarından daha higroskopiktir. Yani suyu çeker. Nitrit tuzları daha sarı bir renge sahipken nitrat tuzları çoğu zaman beyazdır. Nitrit, nitratın indirgenmiş bir halidir. Ben de nitrit eldesi için göstereceğim bu beş yöntemde nitratı farklı yollardan indirgeyeceğim. Kullanacağım nitrat tuzu potasyum nitrat olacak. Çünkü potasyum nitratı potasyum nitritten ayırmak oldukça kolaydır. Potasyum nitrat soğuk suda çok az çözünürken potasyum nitrit soğuk suda çok çözünür. Böylelikle kristallendirme kullanılarak ayrılabilir. Birinci yöntem: geçiş metalleri. Geçiş metalleri sadece nitratı nitrite çevirirken değil, genel olarak bir moleküldeki oksijeni koparmak için sık sık kullanılır. Metal oksitlenmiş olur ve molekül indirgenir. Bu reaksiyon için en uygun iki metal kurşun ve kalaydır. Çünkü bunların erime noktaları kullanılan nitrat tuzuyla hemen hemen aynı olacaktır. Bu da verimi arttırır. Önce metal bir tenekenin içine yaklaşık doksan gram kurşun koyuyorum. Ve kurşunu eritmek için ocağı açıyorum. Kurşun üç yüz yirmi yedi derecede erir. Bu üç yüz otuz dört derecede eriyen potasyum nitrata çok yakındır. Erimiş kurşunun içine küçük porsiyonlar halinde potasyum nitrat atmamız gerekiyor. Toplam potasyum nitrat miktarı kırk beş gram. Kurşun eridi. Normalde erimiş kurşun metalik renkli olur. Benim kullandığım kurşunun içinde bir miktar safsızlık olduğundan renkli ve çözünmemiş küçük katılar duruyor. Bunlar önemli değil. Erimiş kurşunun içerisine bir çay kaşığıyla parça parça potasyum nitratı ekliyorum. Ekler eklemez sürekli karıştırıyorum. Ekleme yapıldığında cızırdama sesleri ve köpükler gelecektir. Bu sesler ve köpükler kaybolana dek karıştırılmaya devam edilmeli ve daha fazla potasyum nitrat eklenmemelidir. Hareketlilik bittiğinde tekrardan potasyum nitrat ekliyorum.
Potasyum nitratın yaklaşık yarısını eklediğimde eriyik kurşunun çamurlaştığı görülebilir. Bu çamur benzeri kütle kurşun oksittir. Çamur miktarı arttıkça karıştırma miktarı da artırılmalı. Ayrıca reaksiyon endotermiktir ve nitrat nitrite indirgenirken erimiş kurşundan enerji çalar. Bu yüzden eğer yeterince ısı verilmiyorsa kurşun tekrardan donacaktır. Kurşun donarsa ısı arttırılmalı ve eriyene kadar potasyum nitrat eklenmemelidir. Son potasyum nitrat porsiyonunu da ekliyorum ve on saniye kadar daha karıştırıyorum. Ardından soğuması için kendi haline bırakıyorum. Tamamen soğuduğunda üzerine kaynar su ekleyip karıştırıyorum. Kaynar su tenekedeki her şey çözünüp parçalanana kadar eklenmeli. Daha çözünmeyen çok fazla kütle var. Dipte kurşun gözükebiliyor. Yoğunluğu en yüksek olan o olduğu için kütlenin dibine çökmüş. Biraz daha su ekleyerek işleme devam ediyorum. Artık dipteki kurşun daha belirgin. Tüm kütleyi çıkardım. Kalan kurşun çamurlu ve kurşundan beklenmeyecek renklere sahip. Bu durum muhtemelen kullandığım tenekeden kaynaklanıyor. Eğer teneke krom içeriyorsa belki o kromu bünyesine katmış olabilir. Kurşunun kuruması için bir kenara koydum. Bununla birlikte kütleyi çözmek için toplamda yaklaşık beş yüz mililitre su kullandım. Şimdi sulu çözeltide çözülmemiş katıları ayırmak için vakum filtrasyonu kullanıyorum. O filtrelenirken ben de kurşunu eriterek kaç gram kaldığını ölçeceğim. Bu şekilde iki parça çıktı. Yaklaşık yetmiş dört gram geldi. Bu da yaklaşık olarak kurşunun yüzde on sekizinin kullanıldığını gösterir. Nitrit nitrat çözeltisi filtrelenmiş. Şimdi bunu bir behere alıp kaynatacağım.
iki yüz mililitre sıvı kalana kadar kaynattım. Şimdi bunu dondurucuya koyacağım. Nitrit her sıcaklıkta çok çözünürken nitrat yalnızca yüksek sıcaklıklarda çözünür. Sıcaklık düştükçe çözeltiden su çekerek kristallenmeye başlar. Bu şekilde nitrat kristalleri görülebiliyor. Çözeltiyi yavaş bir şekilde başka bir yere alıyorum. Çözeltide artık oldukça az nitrat bulunuyor. Ve tekrar kaynatıyorum. seksen mililitre kalana kadar kaynattım ve yeniden buzluğa koyuyorum. İçinde kalan son nitratlar da kristallenmiş olmalı. Çözeltiyi nitrat kristallerinden ayırıyorum ve daha küçük bir behere alıyorum. Çözeltinin artık eskisi kadar şeffaf olmadığını görebilirsiniz. Bu sarıya kaymış renk nitritlerin tipik bir rengidir. Çözeltide artık nitrat bulunmuyor olmalı. Bu çözeltiyi tamamen buharlaştırıp potasyum nitriti alacağım. Suyu tamamen çıkardım. Yaklaşık altı buçuk gram potasyum nitrit elde etmiş oldum. Verim yüzde on üç civarında oldu. Daha yüksek bekliyordum. İkinci yöntem karbon. İkinci yöntem olarak karbonu göstereceğim. Karbon sadece bu tepkime için değil, neredeyse her yerde iyi bir indirgen olarak kullanılır. Oksijeni alarak karbondioksite dönüşür. Karbondioksit hafif asidik bir gazdır. Nitrit ise hafif bazik olduğundan karbondioksit karbonat olarak potasyuma bağlanabilir. Bunun önüne geçebilmek için reaksiyona ilave baz eklenir. Burada baz olarak sodyum hidroksit, potasyum hidroksit ya da kalsiyum hidroksit olabilir. Bu üç baz ve onların karbonatları arasında en az çözünürlüğe sahip olan kalsiyum hidroksit ve kalsiyum karbonattır. Bu yüzden eğer kalsiyum hidroksit kullanılırsa çözeltiden kolaylıkla ayrıştırılabilir. Bir kaba elli gram potasyum nitrat, on sekiz gram kalsiyum hidroksit ve dört gram aktif karbon koyuyorum. Aktif karbonun pek kaliteli değil, bu yüzden verimi biraz düşürecektir. Şimdi bu üç malzemeyi olabildiğince homojen bir şekilde karıştırıyorum. Ardından karışımı metal bir kaba koyuyorum ve yaklaşık yarım saat boyunca ateşte ısıtıyorum. Yarım saat sonra oldukça sert, sarı beyaz arası değişen renklerde bir kütleye dönüşüyor. Nitrit ve nitratı çözmek için kabın içine kaynar su ekliyorum. Bir süre karıştırdıktan sonra sıvıyı bir behere döküyorum.
Şimdi çözünmeyen kısımları ayırmak için süzmem gerek. Tamamını süzdükten sonra berrak bir sıvı oldu. Yaklaşık üç yüz mililitrelik bu sıvı nitrat ve nitrit içeriyor olmalı. Bunun yanı sıra çok az kalsiyum hidroksit de içerir. Kaynatmak üzere ocağın üstüne alıyorum. Çözünmüş kalsiyum hidroksit biraz ısıtmanın ardından çözeltiden ayrıldı. Bu birkaç defa daha olacaktır. Her seferinde süzüyorum. Yaklaşık yüz elli mililitre kaldıktan sonra kaynatmayı bıraktım ve nitratın kristallenmesi için yaklaşık bir gün boyunca buzlukta beklettim. Çok büyük bir kısım kristallendi. Geriye kalan sıvı konsantre nitrit olmalı. Bu sıvıyı alıyorum. Daha büyük bir behere aldım. Bu çözeltide hala nitrat olabilir. Bunu da ayırmak için biraz daha kaynatıp buzluğa koyuyorum. Gerçekten de biraz varmış. Nitratı süzüp süzdüğüm sıvıyı tamamen kaynatacağım şimdi. Bu sıvı artık pratikte tamamen nitrit içeriyor olmalı. Sıvı tamamen kaynadı ve nitriti aldım. üç buçuk gram elde ettim. Beklediğimden çok daha düşük geldi. Verim yüzde yedi civarı. Üçüncü yöntem: karbonhidratlar. Karbonda olduğu gibi karbonhidratlar da indirgen davranabilirler. Karbon-karbon bağları ve karbon-hidrojen bağları oksijen alarak kırılır ve karbondioksit ile su oluşur. Karbonhidrat olarak un, nişasta veya şeker kullanılabilir. Bir önceki yöntemdeki gibi bu reaksiyonda da karbondioksit üretildiğinden bir baza ihtiyaç var. Yine kalsiyum hidroksit kullanacağım. Önce elli gram potasyum nitrata yedi gram karbonhidrat ekliyorum. Burada karbonhidrat olarak ben buğday unu kullanacağım. Ardından bu iki malzemeyi karıştırıyorum. Karışım olabildiğince homojen olmalı. Mümkünse rondo ya da mikserle karıştırılabilir. Ayrıca nemden dolayı potasyum nitrat kümeleşmiş olabilir. Bunları da ufalamamız gerek. Sonuç olarak böyle toz halinde olmalı. Ardından bu karışıma on sekiz gram kalsiyum hidroksit ekleyeceğim. Onu da aynı şekilde ince eleyerek ekliyorum ve homojen bir toz haline getiriyorum. Bu işlem karbonhidratın mümkün olduğunca çok potasyum nitrata erişmesi ve yine aynı şekilde karbondioksitin mümkün olduğunca çok kireç tarafından emilebilmesi için gereklidir. Böylelikle verim maksimize olur. Bu tozu metal tenekeye koyup ısıtıyorum.
Yaklaşık iki dakika içerisinde tepkime başlıyor. Kütle kaynamaya benzer bir davranış sergiliyor ve kötü yanık kokulu bir duman çıkarıyor. Bu duman çoğunlukla karbondioksit ve sudur. Kokuya sebep olan ise karbonhidratların genel pirolizinde ortaya çıkan çeşitli organik moleküllerdir. Kabın içine dikkatlice bakıldığında kalsiyum hidroksitin bir başka önemini görebilirsiniz. Çok ufak kıvılcım benzeri saçaklar görülüyor. Bunların her biri teknik olarak birer patlamadır. Eğer kalsiyum hidroksit olmasaydı içindeki sıcak kütle bir bütün olarak patlardı veya en iyi ihtimalle hızlı ve sert bir alev ve kokulu yoğun dumanlar püskürürdü. Yaklaşık beş dakika sonra duman ve kıvılcımlar kayboluyor. Bu tepkimenin artık sonlandığını gösterir. Bu yüzden ısı vermeyi kesiyorum. Kütleyi soğuyana kadar kendi halinde bırakıyorum. Bu sefer soğuduğu süre boyunca kabın kapağını kapatmaya karar verdim. Sıcak nitrit tuzu havadaki oksijenle tekrardan nitrata oksitlenebilme ihtimali var. Bu yüzden kapağın kapalı kalması verimi daha da arttırabilir. Benzer şekilde önceki iki yöntemde de böyle yapsam daha iyi olabilirdi. Son hali oldukça sert, beyazdan kavrulmuşa kayan bir katı oldu. Şimdi içine kaynar su ekleyerek nitrit ve nitratı çözüyorum. Sonra çözeltiyi olduğu gibi bir behere boşaltıyorum. Yaklaşık dört yüz mililitrelik bir çözelti oldu. Diğer iki yöntemde de yaptığım gibi çözünmeyen kısımları filtrelemek için vakum filtrasyonu kullanacağım. Filtrasyon bitti. Çözünmeyen kısmı burada. Kalsiyum hidroksit ve kalsiyum karbonat karışımı. Aşağıda ise çözeltimiz var. Çözeltiyi behere alıp kaynatıyorum. Yaklaşık yüz mililitre kalınca kaynatmayı bırakıyorum ve potasyum nitratın kristallenmesi için buzlukta yarım saat bekletiyorum. Oluşan kristalleri çözüp geriye kalan sıvıyı da kaynatıyorum. Şu an bu sıvıda çoğunlukla potasyum nitrit olmalı ama az miktarda bulunan nitratı da çıkarabilmek için biraz daha kaynatıp tekrar buzluğa koydum. Yine kristallenen nitratı süzdüm. Artık içinde ihmal edilebilecek kadar az nitrat kalmış olmalı. Sıvıyı tamamen kaynatarak nitriti çıkarabiliriz. Bu sefer öncekilere nazaran daha çok ürün elde etmişim gibi gözüküyor. Neredeyse on gram ürün elde etmişiz. Bu da verimin yüzde yirmi civarında olduğunu gösterir. Dördüncü yöntem kükürt. Kükürt de indirgen olarak kullanılabilir. Kükürt sülfata oksitlenirken nitrat nitrite indirgenir. Önce elli gram potasyum nitrat alıyorum ve üzerine beş gram toz kükürt ekliyorum.
Bu iki malzemeyi süzgeçle kullanarak oldukça ince bir toz haline gelinceye kadar karıştırıyorum. Ve üzerine yaklaşık on beş gram kadar kalsiyum hidroksit ekleyeceğim. Tüm bu malzemeleri yine oldukça ince bir toz haline gelinceye ve homojen oluncaya kadar karıştırıyorum. Tozu metal bir kaba alıyorum ve ateşin üzerine koyuyorum. Yaklaşık iki dakika sonra gözle görülür bir değişim başlıyor. Tozun rengi sarıya kayıyor. üç dakika içinde bir çeşit köpürme meydana geliyor. Bu muhtemelen su buharıdır. beş dakika sonra köpürme duruyor. Burada ateşi kesebilirdim ama yapmamayı tercih ettim. Köpürmeden dolayı reaksiyonun topyekün gerçekleştiğini düşünmüyorum. Yaklaşık on dakika sonra ateşi kesiyorum. Soğuması için bekletirken kapağını kapatıyorum. Birkaç saat sonra tamamen soğumuş bir kütle kaldı. Üzerine kaynar su ekledim ve çözeltiyi bir behere döküyorum. Yaklaşık yarım litre kaynar su kullandım. Sıvıyı süzdüm. Yukarıda kireç ve çözülmemiş kalsiyum sülfat kalmış olmalı. Çözeltide de çoğunlukla nitrit ve nitrat tuzları bulunuyor. Bu çözeltiyi behere aldım ve kaynattım. Yaklaşık kırk mililitre kalınca buzluğa koydum. Oluşan potasyum nitrat kristallerini süzüyorum. Kalan sıvıyı da daha büyük bir beherde kaynatıyorum. Su tamamen kaynamış. Kalan katıyı kazıyıp ölçeceğim. üç nokta üç gram geldi. Bu da verimin yüzde altı nokta beş civarında olduğunu gösterir. Yine biraz düşük bir verim. Beşinci yöntem kalsiyum format. Kalsiyum format tuzu format iyonunun kolay oksitlenebilir yapısından dolayı indirgen olarak davranabilir. Format tam oksitlenmede karbondioksit ve su oluşturur. Ayrıca yan tepkime olarak kalsiyum formatın formaldehite parçalanma durumu da vardır. Eğer ısıtma yapmak için ateş kullanırsanız formaldehit yanıcı olduğundan dolayı tutuşacaktır. Bu yüzden biraz daha temkinli davranmak gerekir bu yöntemde. Bu sefer de aynı şekilde otuz üç nokta üç gram potasyum nitratı ve yirmi bir virgül beş gram kalsiyum formatı eleyerek ince bir toz haline getirip karıştırdım. Ve üzerine on iki gram kalsiyum hidroksit ekledim. Tüm bu malzemeleri iyi bir şekilde karıştırdıktan sonra yine metal bir kaba aldım. Ateşi yaktım. Yaklaşık beş dakika içinde formaldehit oluştu ve bahsettiğim şekilde yanmaya başladı.
Yaklaşık on dakika içinde ateş söndü ve ben de ocağı kapattım. Soğuması için kendi haline bıraktım. Sonuç olarak böyle bir kütle oluşmuş. Her zamanki gibi bir miktar kaynar su ekledim. Oluşan bu çözeltiyi süzdüm ve çözelti yaklaşık yüz mililitre kalana dek kaynattım ve son halini buzluğa koydum. Buzluktan çıkardığımda bir miktar nitrat kristali oluşmuştu. Nitrat kristallerini süzdüm. Kalan sıvı artık nitrit çözeltisidir. Sıvıyı tamamen buharlaştıracağım. Geriye böyle hafif sarıya çalan bir toz kaldı. Toz altı nokta on sekiz gram geldi. Bu da verimin yüzde on sekiz virgül beş civarında olduğunu gösterir. Diğer yöntemler. Potasyum nitratın dört yüz ila dört yüz elli derece civarında termal bozunması ile de nitrit elde edilebilir. Hatta bu yol yüzde doksanlara varan çok yüksek verimde olacaktır. Fakat bazı sorunlar var. Reaksiyon yavaştır, uzun süre ısıtmak gerekir. Eğer işlemi hızlandırmak için aşırı ısıtılırsa aşırı bazik potasyum oksite bozunacaktır. Isıtmanın yapılacağı kap metal olamaz. Metal kullanılacaksa platin gibi inert metaller kullanılmalıdır. Ya da zirkonya ve alümina gibi seramikler ve cam kullanılabilir. Asıl sorun o kadar yüksek sıcaklıkta nitritin oksijenle tepkimeye girip tekrardan nitrite oksitlenebilmesidir. Ki bu verimi neredeyse sıfırlar. Bu yüzden bu işlem yapılırken ortamda oksijen bulunmamalı. Ayrıca reaksiyon oksijen çıkaracağı için kap kapalı olmamalı. Bir diğer yöntem de azot oksit gazlarının bazik çözeltiye basılmasıdır. Hem verim düşük hem de işlem zordur. O yüzden göstermeye değer bir yan bulamadım. Nitritler oldukça higroskopiktir. Yani havadaki nemi toplarlar. Açıkta bırakılan nitrit birkaç saat içinde ıslak hale gelir. Birkaç gün içinde çamura benzer. Bunu önlemek için kalsiyum klorür gibi bir kurutucu bulunan bir kapta izole bir şekilde tutulabilir. Böylelikle uzun süreler saklanabilir. Daha da saf hale getirmek için sudan birkaç kez yeniden kristallendirme yapılabilir. Veya tam anlamıyla arındırma yapmak için gümüş nitrite çevrilebilir. Gümüş nitrit çökelirken gümüş nitrat çözünecektir. Elinizdeki katının nitrit olup olmadığını anlamak için asidik permanganat çözeltisiyle titrasyon yapılabilir. Permanganat koyu mor rengini tamamen kaybedecektir. Bu titrasyonla elinizdeki nitritin saflığı ölçülebilir. Nitritin kimyadaki kullanım alanı onu güçlü bir asitle tepkimeye sokup nitröz asit elde etmektir. İleride bununla ilgili videolar çekeceğim.